İşte meclis burası, yani meclis kürsüsü, meclis kürsüsünün bir dokunulmazlığı vardır. Hepimiz bunu böyle biliriz. Ama gördüğünüz gibi meclis kürsüsünde de yapsanız bir konuşmayı, o bir hakim çıkıyor ve erişim engeli getirebiliyor o haberlere. Bu işte dönemi özetleyen, bir başka açıdan özetleyen haberi, bir de Sayın Cindoruk'un sözlerinin bir anlamda altını oluşturan bir durum değerli izleyenler. Antalya'da kaçak bir tarikat yurdunda öldürülen üniversite öğrencisi Mehmet Sami Tuğrul. Tüm ülkenin kanını donduran o cinayet tarikat yurtları gerçeğini bir kez daha gözler önüne serdi. Yurdun bağlı olduğu Antalya İlim ve Kültür Derneği yurt değiliz, öğrenciler daire kiralıyor diyerek tarikat yurdu iddiasını reddetti. Olayın yaşandığının binanın sahibi ise emekli bir emniyet müdürü.
Antalya'da bir tarikata ait kaçak yurtta 18 yaşındaki üniversite öğrencisi Mehmet Sami Tuğrul'un yurdun aşçısı İhsan Güney tarafından başı kesilerek öldürülmesinin ardından yurda ilişkin her yeni bilgiyle yeni bir skandal ve ihmal çıkıyor açığa. Yurdun bağlı olduğu Antalya İlim ve Kültür Derneği'nden ilk açıklama geldi.
Allahu Ekber.
Dernek yeni açtığı ve sadece 7 takipçisi olan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada iddiaların tamamını reddetti. Bina yurt değil, öğrenciler daire kiralıyor dedi. Açıklamada olay bizleri de şoka uğrattı ifadelerine yer verildi. Öte yandan kaçak yurt binasının bir emniyet amirine ait olduğu öne sürüldü. Gazeteci İsmail Saymaz, binanın 4 sahibinden biri olan emekli emniyet müdürü Ali Adıgüzel'e ulaştı. Ancak Adıgüzel, ne cüretle arıyorsunuz dedi. Saymaz'ın siz emniyet müdürü müsünüz, kaçak bir tarikat yurduna nasıl izin verirsiniz sorusunu yanıtlamayı reddetti. Soruları yanıtsız bırakan sadece Adıgüzel değildi. Yurdun neden denetlenmediği sorusu karşısında Gençlik ve Spor Bakanlığı yetkilileri topu İçişleri Bakanlığı'na attı. Denetlemek onların sorumluluğunda dedi. Antalya Valiliği ise açıklama yaptı. Ama ne cinayetin yaşandığı yerin tarikat yurdu olduğuna yer verdi ne de katilin sabıkalı olduğuna. Sadece psikolojik rahatsızlığı bulunmasını öne çıkardı. Yurdun bu zamana kadar neden kapatılmadığı sorusu da yanıtsız kaldı.
Vakıflara eğitim sistemi terk edildi.
Konu Türkiye'nin gündemine otururken cinayetin bir tarikat yurdunda işlenmesi gözleri bir kez daha Türkiye'deki tarikatlara ait çoğu kaçak olan yurtlara çevirdi.
Bu yurtlarda geçmişte de birçok olay yaşanmıştı. Aladağ'daki yurt yangını, Ensar Vakfı'ndaki istismar ve kamuoyuna hiç yansımayan ya da ivedilikle üstü kapanan daha niceleri.
Tabii böyle olunca gençler ne diyor biliyor musunuz? Bizi tarikat yurtlarına teslim etmeyin diyor. Böyle bağırıyor.
Tarikat yurtlarından cenazesi çıkan ilk çocuk değil, 18 yaşındaki Tuğrul. Muhalefetin son olması için diye her seferinde yinelediği devlet yurtlarını arttırın, çocuklarımı tarikatların eline bırakmayın çağrıları da sonuç bulmuyor.
Ya zaten böyle abartılacak bir sorun yok ki. Ne abartıyorsun?
CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya, Antalya'daki tarikat yurdunda yaşanan vahşetin ardından bir kez daha tarikat tehlikesine dikkat çekti. AKP gençleri cemaatlere teslim etti dedi.
Biz çocuklarımızı yazda bulmadık. Cemaat ve tarikat yurtlarında kimi çocuklarımız tecavüze, tacize uğruyor, kimi çocuklarımızın kellesi kesiliyor, kimi çocuklarımız da parklarda yatıyor. Devlet olmanın sorumluluğu öğrencisine sahip çıkmaktan geçer.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı 2070 özel yurt bulunuyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine göre dernek ve vakıflara ait toplam 3310 yurt var. Ancak merdiven altı olarak da adlandırılan kayıt dışı yurtların bu sayının çok daha üstünde olduğu tahmin ediliyor. Bu yurtların önemli bir bölümünün ise tarikat ve cemaatlere ait olduğu öne sürülüyor.
416 vakıf. Bu vakıflar hangi cemaatlere, hangi tarikatlara bağlıdır diye sorduğumuzda yanıt alamıyoruz. 2894 de dernek yurdu var.